Evet, buyurun size bir çöp manzarası daha. Böyle bir rezillik yok ya. Vallahi hepiniz vatan hainisiniz. Hepiniz vatan hainisiniz. Bu çöpleri buraya getirip yığan herkes vatan hainidir. Böyle bir rezillik olabilir mi? Burası turistik alan. Burada safari turlar yapılıyor. Buradan turistler geçiyor. Bakın buralar hep safari yolları. Zaten ormanlarımız yandı, bitti, gitti. Şu rezilliğe bakın, bakın. Bakın şu, şu böyle bir rezillik olabilir mi ya? Hangi ya ya ay vallahi ben yok bunları küfürsüz anlatamıyorum. O yüzden böyle kendime çok zor hakim oluyorum. Bakın, bakın. Böyle bir rezillik var mı ya? Bu nedir? Ya arkadaş bunu kimse görmüyor mu ya? Bu nasıl bir rezilliktir? Bu nasıl bir iğrençliktir? Siz nasıl yaşıyorsunuz buralarda böyle? Siz hangi kafayla bunları gelip buralara atıyorsunuz? Burası turistik alan kardeşim. Burası turistik alan. Yazık günah ya. Ve bütün selden sonra ayrıca buradaki bütün çöpler olduğu gibi nehire akmış. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Buraları bu hale getiren herkese yazıklar olsun. Sizin eviniz de mi böyle ya? Siz, siz ondan sonra elhamdülillah Müslümanım diyenlersiniz ha. Siz gerçekten yani vatana ihanetin başka hiçbir açıklaması olamaz benim için. Başka hiçbir bakın. Bakın her taraf şuralar güzelim kalan çamlar zaten. Ondan sonra gerisi bakın daha devam ediyor. Daha devam ediyor. Daha bunun bir de arka tarafları var. Geçen gün çekmedim ama bugün yine gördüm, artık dayanamıyorum. Lütfen buradan yetkililere de sesleniyorum. Buraya acil el atın. Burası acil temizlenmeli kardeşim. Temizleyeceksiniz. İşiniz ne? Göreviniz ne? Sizden zaten bizim beklediğimiz, beklentimiz bir şeyimiz yok yani. Ama buraların temizlenmesi yetkililerin kontrolündedir. Ayrıca halk da artık kendine bir gelsin ya. Gerçekten halk da bir kendine gelsin. En çok bu konuda Bolu Belediye Başkanı'nı tebrik ediyorum. Adam herkesi hizaya getirdi. Kalktı, ne yaptı? Çöp atanların hepsine ceza verdi. Böylelikle belediyede en azından ee, kasasını çöp cezalarıyla doldurmuş oldu. Burası Manavgat. Dediğim gibi burası ayrıca turistik alan. Buradan sürekli safari turlar geçiyor. Yazık. Yazıklar olsun. Gerçekten yazıklar olsun. Zaten yaktılar, bitirdiler Manavgat'ı. Bir çöpümüz eksikti. O da oldu, tam oldu.
Evet, o ilk taraftı. Bir de bakın şuralara. Bir de bakın buralara. Ya evindeki koltuğu getirip atıyor, atıyor ya. Koltuğu ya. Ya siz vallahi ha, manyak ruh hastasısınız. Al buyur. Al. Al, ayakkabılarını getirmiş atmış. Lan ayakkabını, çöpünü, pisliğini atacak başka yer bulamadın mı lan dangalak? Bu ne? Vallahi yemin ederim böyle bir denk gelse elimden kimse kurtaramaz bunları. Şuraya bakın. Şu hale bakın, şu hale bakın. Şu rezilliğe bakın. Şu rezilliğe bakın. Ya buzdolaplarını getirmiş atmışlar buralara. Televizyonlarını getirmiş atmışlar buralara. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Ya yine beni delirttiniz, yine beni delirttiniz ya. Ondan sonra Tuğba Özay manyak oluyor değil mi? Lan sizlerle bakın, ben bu zihniyetle aynı havayı solumak istemiyorum. Ve eğer ki yüce adalet görüyorsa bunu, emin olun siz zararlı çıkacaksınız. Bu vatana ihanetten başka hiçbir şey değildir. Çöp cezası uygulansın. Buradan bütün bakanlıklara, devlet yetkililerine de sesleniyorum. Bütün belediyeler çöp cezası uygulasın. Emin olun aldığınız vergiden çok daha fazlasını kazanırsınız. Ve millet öyle bir hizaya gelir ki hadi bakalım bir tane izmarit atabiliyorlar mı yere? Çöp cezası uygulansın. Tüm devlet yetkililerine, bakanlığımıza buradan çağrımdır. Lütfen bu ülkede tüm belediyeler çöp cezası uygulasın.